Sizlerin karşısında yepyeni PUBG Mobile işte birlikteyiz.
Aldılar.
Abo Remcan abi alamadılar, alamadılar, vallahi alamadılar. Şuradan silah bulursa pompalarım hepsini. Pompalı verdi, pompalarım dedim. Kaçıyor Remcan abi. Bayılttım birini. 5 tane yedin ha.
Balkonluyu alırsam.
Remcan abi aldım burayı lan.
Balkonluyu alırsam. Bana sıkıyor.
Remcan benim burada bir sürü adam var lan. Hepsi eve çıkıyor.
Tamam, yardım.
Remcan hepsi eve geliyor lan. Hayır hayır. Bayılttım bir. Lan pompayla ne çatlıyorsun? Yakın mesafe al. Remci abi ne olur gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Ahmet bayılma sadece. Şu adam da beni izliyor.
Lan lan.
Bana sıkıyorlar ya.
Vallahi hepsini öldürdüm 4 kişiyi.
Helal lan sana.
Yemin ederim hepsini öldürdüm. Sadece pompayla tabancayla. Hepsi burada bak şerefsizlerin. Oğlum.
Önümüzdeki... Ha.
Nerede?
Ahmet gel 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 gel. Önümüzdeki evde.
Tamam bekle. İndim Remcan abi. Oğlum çok iyi oynuyoruz hadi lan. Remcan abi nerede?
Önümüzdeki evde hemen.
Aha gördüm. Bayıldım. Çok yedi.
Bas bas bas.
Bir sis attım. Kafa karışıklığı. Lan.
Dostum nereye? Bana oradan sıkıyordun.
Remzi abi M4'ü al istiyorsan.
Yok yok al sen.
Tamam sağ ol. Aa önümüz önümüz önümüz. Kavraldım şuraya. Kavraldım buraya. Önümüzde adam, önümüzde bak geliyor buraya. Burada. Bu kadarlar.
Hız kesmeyelim. Hız kesmeyelim. Devam.
Bekle ben enerji içeceği içiyorum abi. Kastı ha. Arkan adam geliyor arkan abi. Lan Rozhok geldiğimiz yerden. Çok yedi çok yedi. Oha. Gerçek adam vallahi gerçek adam. Atla atla atla. Lan. Oh. O adam kaçsaydı söverdim yalnız.
O holo attım.
Çok vurdum çünkü ona.
Adama holoyla vurdum ha.
Aa önümüzde de adam var. Bu gerçek Remcan abi, bu gerçek. Helal. Gidek buradan. Lan araba sıkışmadı.
Gidebileceğiz mi?
Temizliğe temizliğe gidiyor. Oğlum niye böyle? Aa Remci abi sukul toku toku toku. Toki to Oo Toki'den ekibini çağırmış adam Remcan abi.
Yemin ederim çok fazlaydı bak sana yemin. Arkamız araba. Remzi abi arkamız araba.
Gördüm.
1 2. Helal.
3.
Bir de bomba salladım. Lan oğlum nereden? Remzi abi arka geldi. Helal lan sana.
Tamam.
Bitti mi ora?
Aa, arkamdan sıkıyorlar.
Aynen aynen çok sıkıyor. Sisle Remcan abi.
Canı basayım bir.
Ya sıkma sıkma. Ya senin ananı. Remcan şurada bir loot yapıyorum sakince.
Tamam.
Abi bir dürbün lazım bana sadece. Ay şey lazım. Keskin nişancı.
Dürbün burada.
4.
Durayım mı böyle? Drop'ta adam.
Dur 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 dur.
Adam drop'ta.
Aa dur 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 dur. Yat abi spreyini at. Sen kime sprey atıyordun lan az önce? Topik. Çaldım Remcan abi. 100 levelmiş lan bir de.
Onun kıyafetini alacağız.
Onun kıyafetini alacağız. Ondan sonra göstereceğiz kendisine.
Helal. Canını bas bir. Tutamadı. Ahmet canını bassaydın keşke ya.
Sakin abi sakin.
Onun da canı yok. Onun da canı yok.
Ömer abi sus. Şunu
Bombayı at ağacın arkasında. Ağacın arkasında.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Abi ağacın arkasında yok.
Lan bombayı kendi kendine attı. Kaç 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 kaç.
Oğlum o adam orada nasıl yok lan? Aha. Yere yattı. Kalktı bayılttım. Aa geldi. Şuradan geldi.
Canı yok, canı yok.
Onu da bayılttım.
Tamam, bunlar motorluydu zaten.
Oğlum bu taktik çok işe yarıyor lan. Oğlum yere yattı Emcan abi sıkıştığın zaman. Aa bayı geliyor bayı geliyor.
Buggy buggy buggy.
Remcan onu öldürek. Öldür.
Durdu.
Sık sık sık.
Tamam sakin Remcan abi.
Tamam sakinleştim.
O bize hiçbir şey yapamaz. O bize hiçbir şey yapamaz. O taraftan darla. Aldı içine bombayı. Al oğlum içine bombayı. Tamam sakin.
Dostum uçacaksın galiba ya.
Al oğlum <laughs> bombanın içine. Hadi oğlum. Yat lan aşağı. Gördüm Remcan abi, adam gördüm. İçinde mal gibi bekliyor. Attım bir tane daha bomba. Korkuyor Remcan abi, orada bekliyor. Bomba attım, dur dur. Lan yazık lan.
<laughs>
Aa oğlum çok iyiyiz lan. Hadi lan. Şu el çıkarsa var ya. Aa geldi, sol geldi.
Avuk var bu arada.
Çok yedi abi sol. 240. AK sıkıyor.
Gördüm.
Oğlum öl artık lan. Remcan bas. Oğlum tek attım lan adama.
Arkadaşı var, arkadaşı var.
Ne oldu lan? Yatırdık sizi aşağı değil mi? Adamı o kadar çok vurdum ki en sonunda öldü.
Senin şeyi kaldırıyorlar ya.
Gördüm adamı. Gördüm onu, gördüm. Sen kime bakıyorsun? O headshot alırım beynini. Bir tane değdi. Öl artık be. Öl be. Üste git açtı belki de.
Çıktı çıktı çıktı.
Yat lan aşağı, yes be. Hadi bakayım. Oğlum bu neydi lan bu? Abi 2400 hasar var.
<laughs> Yılana bak yılana.
14'e 24 ya. Lan nasıl öldü oğlum? Ne oluyor lan? Bak dedim ya Remcan abi, bu aşağıdan gelenler onları öldürdü. Onlar hani bizle çatışıyordu ya, bize kavraldıydı.
Hı hı.
Toplamda 22 bizden için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.